Rüyada balık görmek neye işarettir? Kişinin hayallerine adım adım yaklaşmakta olduğunun işaretidir. Rüyada temiz bir denizde veya kaynakta yakalamak, kısmet, bolluk ve bereketin artmasına delalet eder. Rüyada dalgalı bir denizde balık yakalamaya çalışmak, kişinin arzu ve isteklerine ulaşırken duygusal olarak dalgalanma yaşayacağına veya daha fazla çaba göstermesi gerektiğini işaret eder. Kirli bir deniz suyunda yakalamaya çalışmak, keyifsiz bir ortamda bulunmaya ve elde etmek için uğraştığı kaynağının temiz olmadığına tabir edilir. Rüyada suyun altında görmek, kişinin şuuraltı kayıtlarında bulunan yaratma potansiyelini gösterir. Bu rüya kişinin son zamanlarda aldığı kararlarda daha duygusal davranacağını ve olayları analiz ederken aklının değil duyguların öne çıkacağını yansıtır. Hayırlı bir rüyadır ve kişinin maddi kaynaklarına, duygu dünyasına dair ön bilgiler verir. Rüyada balığı nerede ve nasıl gördüğünüz, rüya anında hissedilen duygular yorum için çok önemlidir ve farklı tabirleri olabilir.